Merhabalar, Burcu Hoca'nın dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ondalık kesirlerde tahmin etme. Evet, şimdi bu tahmin etme konusu biraz aslında karışık bir konu. Yani karışık derken nasıl diyeyim? Ya benim çok da böyle e, ne bileyim gerekli bulmadığım bir konu. Fakat e, olduğu için müfredatta anlatmak istedim sizlere. Yani zor değil. Burada genelde e, tahmin ederken e, sizlerin hangi basamakta çalışmanız e, çalışmanız gerektiği istenilir. Yani şuraya işte yuvarlayarak tahmin edin der. Mesela onda birler basamağını yuvarlayarak bu işlemin sonucunu tahmin edin gibi. Şimdi ben dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Ondalık gösterimlerle yapılan işlemler tam kısma yuvarlama yapılarak tahmin edilebilir. E bu da bir tahmin yolu. Sonuçta adı üstünde tahmin ediyorsunuz. Aslında serbestsiniz. Yani siz istediğiniz basamağa yuvarlama yaparak cevaplara ulaşabiliyorsunuz. O zaman bakın burada dört tane örnek yazdım sizler için. Hadi bir başlayalım. Madem öyle ben tam kısma yuvarlama yaparak tahmin edebiliyorsam, ki bu çok güzel bir şey. Buradaki sayıyı tam kısma yuvarlayacak olursam ne yapıyorduk? Şuradan çizgi çekiyorduk. Çizginin sağındaki yedi olduğu için, beşten büyük olduğu için burayı bir artıracağım. seksen bir olacak. Peki burası bitti. Burayı, buradaki sayıyı tam kısma e, yuvarlamam isteniliyorsa yine virgülün olduğu yere çizgimi koydum. Çizginin sağında iki var. beşten küçük olduğu için burası üç olarak ne yapacak? Kalacak. İşte bu işlemin sonucu yaklaşık neymiş? seksen dörtmüş. Bu kadar. Peki buraya geldiğimizde bir bölme işlemi bizi bekliyor ve yine tam kısma yuvarlama yapmam isteniliyor. O zaman ben önce şak şak çizgilerimi ne yaptım? Çektim. Burası beşten küçük olduğu için bu yirmi dört olarak kaldı. Bu da sağdaki rakamlara bakıyorduk. beşten büyük olduğu için burayı bir artırdım, altı oldu. Peki ben yirmi dördü altıya bölersem bakın yaklaşık olarak dört bulacağım ve bitireceğim. Geldik buraya. Yine virgüllerden çizgilerimizi çektik. Burası beşten küçük olduğu için burası on üç olarak kalacak. Buradaki rakam çizginin sağı beşten büyük olduğu için ben yediyi bir artırırsam sekiz olacak. on üçe de sekizi çarpalım. sekiz kere üç yirmi dört, elde var iki. sekiz kere bir sekiz, iki daha on. Bakın bunu da tahmin etmiş olacağız. Zaten bunlar adı üstünde tahmin olduğu için siz yaklaşık değerler buluyorsunuz. Gerçek değerleri bulmuyorsunuz. Ve size sorularda da dediğim gibi işte gerçek sonucu onda birler basamağına yuvarlanarak bulunan tahmini sonuçlar ne kadar fazladır gibi sorular sorulabilir. Burada tamamen olay yuvarlama. Gelelim bu örneğimize. Ben yine virgüllere mis gibi çizgilerimi çekiyorum. Burada ne var? iki, beşten küçük sayı aynen kaldı otuz dört.
Buraya geldim. Çizginin sağında dokuz var. beşten büyük. Burayı bir artırdım. on sekiz oldu. Buraya geldim. Çizginin sağında altı var. beşten büyük. on üçü bir artırdım. on dört oldu. otuz dört ile on sekizi topladığınız zaman elli iki yapacak. elli ikiden de on dördü çıkardığımız zaman otuz sekiz bulacağız canlarım. İşte tahmin etme böyle, yani gözünüzde büyütülecek gibi bir konu değil. Gelelim örneğimize. <laughs> Bu örneği ben çok sevdim. Şimdi okuyorum. Bap Hoca bir gün Bap sokakta yürürken Bap manavı görür. Bap manavından kilosu üç tam yüzde yetmiş altı lira olan portakallardan beş tam yüzde on iki kilogram, kilosu sekiz tam yüzde yirmi altı lira olan muzlardan bir tam yüzde altmış yedi kilogram almıştır. Bap Hoca manava yaklaşık kaç lira öder? Şimdi bakın burada, yani diyeceksiniz ki ya hocam niye bunlar düz değil? Yani kilosu sekiz lira olan muzdan ben gitsem iki kilo alsam ne var? Vallahi haklısınız. O zaman bakın siz ne dediniz? Düz dediniz değil mi? Yani sayıları düz okudunuz. Süper. O zaman hadi gelin bunların hepsini tam kısma tamamlayalım. Değil mi? Sonuçta o da bir tahmin etme. Yani burada kilosu bilmem ne olan portakallardan diyorsa ben buradaki kiloyu yuvarlayacağım. Nereye yuvarlayacağım? Tama. Bakın burada yedi var. beşten büyük olduğu için burası bir artacak. Burası ne oldu? dört oldu. Kilosu dört lira olan portakallardan şimdi buraya geldim. Bunu da tama yuvarlayalım. Hemen buraya bakıyorum. bir var. beşten küçük. Bu taraf aynı kalacağı için bu da beşe yuvarlandı. Yani burada soru neye döndü? Bap manavından kilosu dört lira olan portakallardan beş kilo almış. O zaman bu arkadaş portakallara dört çarpı beşten yaklaşık yirmi lira ne yaptı? Ödedi. Geldik diğerine. Şimdi kilosu bilmem ne bilmem ne muz diyor. Geçtik. Hemen virgülümüzün olduğu yerden çizgiyi çektik. Burada ne var? iki. beşten küçük. O zaman bu kime yuvarlanacak? sekize. Buraya da çektik. beşten büyük olduğu için bu da bir fazlasına ikiye yuvarlanacak ve benim sorum neye dönecek? Kilosu sekiz lira olan muzlardan iki kilo almıştır. O zaman ne kadar ödeyecek? sekiz çarpı ikiden de muzlara on altı lira. Ve bakın yaklaşık diyor. Zaten ben de yaklaşık buluyorum. O zaman toplamda yaklaşık ne kadar ödemişim? otuz altı lira ödemişim. Evet, bu kadardı. Hocam ne kadar kısa sürdü ders diyeceksiniz, biliyorum. Ama tahmin etme böyle. Zaten esas olay burada biliyorsunuz yuvarlama mevzusu. O da videolarımın içerisinde tek bir video olarak var. Beğenmeyi, izlemeyi, yorum yapmayı, kendinize çok iyi bakmayı, sağlıklı kalmayı, bana destek olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.